yirmi altı Eylül bin dokuz yüz seksen yedi yılında kurulan ve Türk savunma sanayisinin önde gelen şirketlerini bünyesinde barındıran Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı otuz altı yaşına girdi. Türkiye'nin savunma, havacılık ve makine sanayisindeki yerli ve milli gücüne ilişkin proje ve ürünlerin tanıtılması amacıyla bu yıl üçüncüsü düzenlenen Eskişehir Endüstri Fuarı tamamlandı. T üç Vakfı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı öncülüğünde Çiğli Havaalanı'nda düzenlenen Teknofest İzmir, yirmi yedi Eylül bir Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında misafirlerini ağırladı. Festivale İzmirliler yoğun ilgi gösterdi. İstanbul Sanayi Odası tarafından hazırlanan Türkiye'nin beş yüz büyük sanayi kuruluşu listesi açıklandı. Listenin ilk yüz sırasında dört, tamamındaysa on bir savunma sanayi firması bulunuyor. S T M ve Altınay Savunma tarafından yerleştirilen helikopter yakalama ve transfer sistemi ilk olarak Milli Fırkateyn T C G İstanbul'a entegre edildi ve liman kabul faaliyetleri tamamlandı. B M C tarafından geliştirilen ve jandarmanın kullanımına sunulacak Türkiye'nin ilk ve yerli milli zırhlı su aracı Tulga, jandarma giydirmesiyle ilk kez Teknofest İzmir'de sergilendi. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, Milli Muharip Uçak Kaan'ın fırlatma koltuğunun İngiltere'den alındığını ve ilk testini başarıyla tamamladığını söyledi. Ekonomi ve İş Dünyası portalı Turkish Time tarafından hazırlanan Ar Ge iki yüz elli araştırmasında Türkiye'nin en fazla Ar Ge harcaması yapan beş yüz şirketi açıklandı. Listenin ilk on sırasında beş savunma sanayi firması yer aldı. T İ tarafından tasarlanan ve üretilen Türkiye'nin ilk milli turbo dizel havacılık motoru P D yüz yetmiş Aksungur İHA ile otuz beş saat uçtu. Savunma Sanayi Başkanlığı E Y P ile mücadele faaliyetlerinde kullanılan ve kullanılabilecek ürünleri üreten kurum ve kuruluşların katılımıyla Ankara'da konferans düzenledi. Katmerciler İcra Kurulu Başkan Vekili Furkan Katmerci, Aselsan'la ortak geliştirilen uzaktan kumandalı atış platformunun seri üretime hazırlandığını söyledi. Meta Yıldız Bilişim Teknolojileri yirmi yedi Eylül bir Ekim tarihleri arasında İzmir Çiğli Havalimanı'nda gerçekleştirilen İzmir Teknofest'te ürün ve kabiliyetlerini sergiledi. Festivalde firmaya ilgi yoğun oldu.